Ne oluyor lan?
Abi Sarı Gelin'i söylesene.
Oğlum yol boyu söyledik lan bu.
Egal, bir daha söyle.
Ulan Allah aşkına ya.
Sarı gelin, sarı gelin.
İyi tamam. Bismillah.
Action.
Erzurum çarşı pazar, Leylim aman aman, Leylim aman aman, sarı gelin. İçinde bir kız gezer, oy nenen ölsün sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman, suna yarim. İçinde bir kız gezer, oy nenen ölsün sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman, suna yarim. Erzurum'da bir kuş var, Leylim aman aman, Leylim aman aman, sarı gelin. Kanadında gümüş var, oy nenen ölsün sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman, suna yarim. Kanadında gümüş var, oy nenen ölsün sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman, suna yarim. Oldu mu?
Bravo. Woo!